Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Saygıdeğer Avrupa Yardım Vakfı bağışçıları, bugün Mikail ve Metehan Kardeşler isimli su kuyusunun açılışını yapıyoruz. Bu kuyu Cemil Kula Beyefendi tarafından oğulları Mikail ve Metehan adına yaptırılmıştır. Mikail ve Metehan başta olmak üzere tüm aile fertlerin hayırlı, sağlıklı, bereketli bir ömür diliyoruz. Allah bu hayırlarını en güzel şekilde kabul etsin. Bu su kuyusu Bangladeş'in su problemi olan Hafiz Ali Bari Manoharganj köyünde yapılmıştır. Burada maalesef temiz su sıkıntısı çok büyüktür. Sizlerin sayesinde buradaki insanlar temiz suya kavuştular. Bu su kuyusundan yaklaşık olarak 167 kişi faydalanacaktır. Bu insanların su sıkıntısını giderdiğiniz için ve yüzlerini güldürdüğünüz için sizlere teşekkür ediyoruz. Allah hayrınız en güzel şekilde kabul etsin. Bismillahirrahmanirrahim.
Bu kadar insanın faydalanacağı bu kuyudan hasıl olacak sevabın sizin amel defterinize salih amel olarak yazılmasını Yüce Rabbimizden diliyoruz. İnşallah bu amelinizin karşılığında Rabbim sizlere cennette Kevser havzundan içmenizi nasip eder.